Daha güzel bir yaşam mümkündür. Bu program Özgürlük ve Barış En Büyük Özlemimdir tarafınca yayınlanmaktadır.
Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, yine Daha Güzel Bir Yaşam Mümkündür programında beraberiz. Bugünkü programımızın konusu ayrımcılık ve yine Sayın Zühtü Turgut'la beraberiz. Kendisine hoş geldin diyoruz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Ve daha fazla vakit kaybetmeden kendisine sorularımızı yöneltiyoruz. Ayrımcılık konusu dünyada ve ülkemizde tartışılan popüler konuların içerisinde yer almaktadır. Bu anlamıyla böyle bir konuyu işlemeyi önemli bulduk ve bu konuyu aktarmak üzere program konuğumuz Sayın Zühtü Turgut'a ayrımcılık konusundaki görüşlerini aktarmak üzere mikrofonu bırakıyoruz. Buyurun hocam, söz sizin.
Teşekkür ediyorum. Ancak bu konuya geçmeden önce geçen sizinle yaptığımız programda 6 Şubat depreminin arkasından yapmıştık ve çok üzücü bir durumla karşı karşıyaydık. Henüz bu depremin yaraları kapanmış değil, üzüntüleri silinmiş değil. Hala ilk günkü izlerini ve acılarını yaşıyoruz bu depremin. Tekrardan bu insanlara bir kez daha geçmiş olsun diyoruz. Yine yakın bir zaman içerisinde bir maden faciası geçirdik biliyorsunuz. İnsanlar göçük altındalar ve bu çok üzücü bir durum. Yani ölümün elbette ki her türlüsü tasvip ettiğimiz, onayladığımız bir şey değildir ama böyle ölmek de artık dayanılır bir şey değil. İşte adına kaza verilen birçok olayın önlenebilir nedenlerle olduğunu görüyoruz. Bu tür facialara kaza demek tabii ki mümkün değil. Bunlar aynı zamanda birer ihmal ya da önlenebilirken önlenemediği için insanların canlarına mal oluyor. Şu anda başsağlığı dilemek bile içimizden gelmiyor. Hala göçük altında insanların olduğu bir durumda. İşte Nevruz biliyorsunuz Mart ayı içerisinde coğrafyamızda, Orta Doğu'da ve bütün dünyada kutlana geliyor. Nevruz haftasındayız. İşte edindiğimiz bilgilere göre ayın 17'sinde başlayacak Nevruz kutlamaları ve bu hafta devam edecek. Öyle anlaşılıyor. Biz buradan bir kere daha coğrafyamızda yaşayan bütün halkların, Orta Doğu halklarının ve bütün dünya halklarının Nevrozlarını kutluyoruz. Nevroz Prozbe. Şimdi bu ayrımcılık konusuna gelince bu konu dünyanın en çetrefilli konularından birisidir. Anlaşılması da anlatılması da zor bir konudur. Biz aklımızın erdiğince, dilimizin de döndüğünce ayrımcılık meselesini anlatmaya çalışalım. Bir kere şunu baştan kabul etmemiz gerekiyor. Bütün insanlar, bütün bireyler kendisi hem ayrımcılığa uğrayandır hem de ayrımcılık yapandır. Şimdi şöyle denilebilir, yani böyle bir çelişki olur mu? İnsan ayrımcılığa uğrarken nasıl bir ayrımcılık yapar gibi bir soru sorulabilir. Böyle bir çelişkiymiş gibi görülebilir. Ancak yaşadığımız hayatta ve yaşadığımız dünyada her an, her saniye, her dakika, her saat, her gün her türlü ayrımcılığa uğramaktayız. Biz uğradığımız ayrımcılıkların ayrımcılık olduğunun farkında bile değiliz. Ama ayrımcılığa uğruyoruz. Ya da ayrımcılık yaparken başkalarına, kendi uğradığımız ayrımcılıkları başkasına yaparken ayrımcılık yaptığımızın farkında değiliz. Günümüzde ayrımcılık bana göre bilinç altına yerleşmiş bir şeydir. Bütün konular gibi 5000 yıldır Erkek egemen anlayış ve egemen ideolojiler sömürülme, sömürme ilişkisinden sonra birçok konuda olduğu gibi ayrımcılık konusunda da bilinç altımıza bu konuları yerleştirmişlerdir. Tabii ki böyle bir konunun tamamını şimdi ortaya koyup tartışmak mümkün değildir. Biz ana temaları üzerinden ayrımcılığı anlatmaya çalışacağız. Evet, demiştim ki insan hem ayrımcılığa uğrar hem de ayrımcılık yapar. Örneklemeye çalışalım. Ailesiniz, aileniz var, işte anne, baba, çocuklar ya da daha ötekiler. Bir ilişkiniz var. Bu ilişkiyi yaşarken düşünün ki bütün çocuklarınıza aynı mı davranıyorsunuz? Şimdi bu soruya verilecek cevap şöyle olabilir. Elbette ki aynı davranıyoruz. Biz hepsini eşit seviyoruz. Hepsini aynı düşünüyoruz falan denilebilir. Ama yaşamın içerisine baktığımızda bazısına az harçlık veririz. Bazısına çok harçlık veririz. Bazısı bizim için daha önemlidir. Bazısı az kıymetlidir. Bazısı çok kıymetlidir. Bazısı da hiç kıymetli değildir. Maalesef böyledir ama bunu bir türlü kabul etmeyiz. Kabul etmemek bile yaptığımız bir ayrımcılıktır aslında. Sokağa çıktığımızda, sokakta karşılaştığımız her insanla kurduğumuz ilişkide ayrımcılık yaparız ve de ayrımcılığa uğrarız. İşte toplu taşımda düşünün kendinizi. Toplu taşımda gidiyorsunuz, ileri gidin, geri gelin, oturun, oturmayın vesaire derken bir ayrımcılığa uğruyorsunuz. Ya da siz ayaktaysanız insanları iteleyerek onlara bir ayrımcılık uyguluyorsunuz. Ne yazık ki günümüzde yaşadığımız coğrafyada ya da dünyada insanlar ırklarına, inançlarına, renklerine, bölgelerine, coğrafyalarına göre ayrımcılığa uğrayabilmektedir.
Her ne kadar biz eşit düşünüyoruz, herkesi aynı görüyoruz deseniz de o bilinç altınızdaki ayrımcılığı mutlak surette her fırsatta ortaya çıkarıyorsunuz. Düşünün, kapınıza gelen dilenciyi ne olarak görüyorsunuz? Düşünün, bir hamalı ne olarak görüyorsunuz? Düşünün, size göre ekonomik durumu size daha zayıf olan birini ne olarak görüyorsunuz? Düşünün, evi, giysileri, yiyeceği, içeceği sizden daha aşağıda olan birisini ne olarak görüyorsunuz? Yani hayatın neresinden bakarsak bakalım mutlak surette ya ayrımcılık yapıyoruz ya da ayrımcılığa uğruyoruz. Şimdi bunların hani farkına varmadan yapılan ayrımcılık diye belirtmiştik. Nedeni, bunun bir tek nedeni vardır. Nedeni eşitliğin ve özgürlüğün olmaması. Eşitlik ve özgürlük yoksa bir yerde mutlak surette ayrımcılık vardır. Zaten insanlar eşit değilse bir yerde ayrımcılık yapmaları doğal bir sonuçtur. Çünkü eşitliğin olmadığı yerde ne olur? Rekabet olur. İnsanlar birbirleriyle rekabet ederler. Kapitalist sistemde ise bilindiği üzere rekabetçilik esastır. Yani kapitalizmi ayakta tutan tek şey rekabetçiliktir. Bu nedenle eşitliğin, özgürlüğün olmadığı bir yerde de maalesef ayrımcılık ola gelen bir şeydir. Bir de belirgin ayrımcılıklar vardır. Irkçılık, ırkına göre insanları değerlendirmek mesela. Bu bir ayrımcılıktır, hem de çok belirgin bir ayrımcılıktır. Anayasalarda işte ırk, din, dil, renk vesaire herkes eşittir dese de günlük yaşamda bütün olarak bu ayrımcılıklarla karşı karşıya kalmaktayız. Bu ayrımcılık meselesi ilkokullara, hatta anaokullarına kadar inmiş, çocuklar bile birbirleriyle rekabet eder duruma gelmiş. Tembel, çalışkan, temiz, pis, fakir, yoksul vesaire diyerek onlar bile ayrımcılık yapmaktadır. Birbirlerinin etnik kökenlerinden, Birbirlerinin inanç durumlarından, hangi bölgeden geldiklerinden vesaireyle çocuklar bile kendi aralarında ayrımcılık yapmaktadırlar. Bu ayrımcılık meselesi böyle günümüzde işte yapmıyoruz, yapılmıyor, yapılmamalı demekle çözülecek bir mesele değildir elbette ki. Ayrımcılık işte her konuda olduğu gibi sınıfların ortaya çıkmasıyla oluşmuş bir şeydir. Yani sömürme, sömürülme ilişkisi içerisinde oluşmuş bir şeydir. Doğal olarak sömürme ve sömürülme ilişkisi devam ettiği sürece eşitlik ve özgürlük ya da şöyle diyelim tam eşitlik ve tam özgürlük oluşmayacaktır. Tam eşitlik ve özgürlüğün oluşmadığı bir yerde de ne yazık ki ayrımcılık devam edecektir. Geriye giderek ilkel topluma, ilkel komünal topluma baktığımızda orada ayrımcılık var mıydı diye incelediğimizde elbette ki orada da doğanın insana vermiş olduğu bir takım nedenlerden dolayı ayrımcılık vardır. Yani doğayla insan arasındaki çelişkiden dolayı. Ama bu ayrımcılık insan ilişkisine yansımayan bir ayrımcılıktır. İlkel komünal toplumda neden böyle büyük ayrımcılıkları göremiyoruz? Şunun için göremiyoruz. Ortak üretim, ortak tüketim ve komünal bir yaşam olduğu için. Yani insanlar o ilkellik içerisinde, o gerilik içerisinde birbirlerine ihtiyacı var. Yaşamak için herkes birbirine tutunmak zorunda. Birisinin eksikliği o işin yapılmaması anlamına gelmektedir. Bu nedenle orada büyük ayrımcılığı göremiyoruz. Olmadığını görüyoruz. Ne zaman başlıyor ayrımcılık? Az önce de belirtmiş olduğumuz gibi toplumun sınıflara bölünmesi, devletin oluşması, savaşların başlaması, kölelik sisteminin gelmesiyle başlıyor ve günümüze kadar devam ediyor. Tabii ki bu ayrımcılığın bir de kültürü oluşuyor.
Bunu besleyen, bu kültürü besleyen birçok kurum var. Üst yapı kurumları. Bütün üst yapı kurumları oluşan bu ayrımcılık kültürünü destekliyor. Desteklediği için de o kültür bilinçaltımıza işleyerek bizim yaşamımızın bir parçası haline geliyor. Programımızın başında söylediğim hem ayrımcılık yaparız hem de ayrımcılığa uğrarız derken kastım buydu. Çünkü biz ayrımcılığı yaşamımızda bir kültür olarak içselleştiriyoruz. Bir de işte günlük olarak çok açıktan karşılaştığımız ayrımcılıklar vardır. Ayrımcılık yapılıyor bizlere. İşte nerede yapılıyor? Bizden daha ekonomik olarak üstün olan bizi hor görüyordur. Ne diyelim işte evi daha lüks olan bizi hor görüyordur. Zengin, yoksul vesaire. Bunları zaten yaşayarak görüyoruz. İşte inanç, etnik yapılar, ırkçılık gibi problemleri zaten yaşıyoruz. Şimdi bu kadar şeyi söyledikten sonra bu ayrımcılık işte böyle gelmiş böyle gider mi, değişmez mi, bunun çözümü yok mudur sorusuna da şöyle bir yanıt verebiliriz. Elbette ki diyalektik olarak düşündüğümüzde dünyada çözümü olmayan, çözümsüz hiçbir şey yoktur. Diyalektiğe göre bir neden ve sonuç ilişkisi vardır. Önce bir olayın nedenini buluruz, sonra olayın sonucuna geliriz ve olayı çözeriz. Az önce ilkel komünal toplumda insan ilişkileri babında aralarında bir ayrımcılığın olmadığını, ayrımcılığın doğayla insan arasındaki şartların yarattığını söylemiştik. Ayrımcılığın işte kölelikle birlikte oluştuğunu söylemiştik. Nasıl ayrımcılık bir sömürme, sömürülme ilişkisinin ürünüyse, sömürme ve sömürülme ilişkisini yeryüzünden kaldırdığınızda yerine sınıfsız, sömürüsüz bir yaşamı inşa ettiğinizde Tam eşitlik ve özgürlüğü sağladığınızda, tam eşit ve özgürlük nasıl sağlanır? Eşitliğin ve özgürlüğün önündeki engelleri kaldırarak. Nedir bunun önündeki engel? İşte ben geçen programda da söylemiştim. En tam demokrasi, demokrasinin olmadığı demokrasidir der Marx. Yani insanların eşitlik ve özgürlük gibi bir ihtiyaçları kalmadığı zaman, o zaman gerçek eşitlik ve özgürlük olur. Ve orada da ayrımcılık yok olmuş olur. Peki diyeceğiz ki günümüzde bu ayrımcılığın çaresi yok mudur? Yani ayrımcılığı günümüzde yok edemez miyiz? Sömürme ve sömürülme ilişkisi devam ettiği sürece günümüzde ayrımcılığı tam anlamıyla yok etmek mümkün değildir. Ancak şöyle bir şey vardır. Toplumun en yoksul kesimleri, işte emekçiler, kadınlar, gençler, daha ötekiler, etnik yapılar, inanç grupları vesaire birlikte tavır alıp, birlikte mücadele edip, haklarını birlikte aldıklarında ve demokratik hakları çoğaltıp bir demokrasi kültürünü oluşturdukları zaman biz göreceğiz ki ayrımcılık azalıyor. Yani ayrımcılığın günümüzde yok etmenin ya da azaltmanın yolu demokrasi kültüründen geçiyor. Demokrasiyi içselleştirmekten geçiyor. Demokratik hakları almaktan geçiyor. Ne kadar çok demokratik hak alırsak egemen ideolojilerden ve onların iktidarlarından o kadar ayrımcılıktan uzaklaşmış oluruz. Totaliter, faşist, gerici rejimler ve iktidarlar sizleri yönetmeye başladığında, iktidara onlar geldiklerinde ayrımcılığın çok açıktan hissetmemiz mümkündür. Çünkü onlar iktidarlarını ve bütün yaşamlarını tek tip insan oluşturmaktan dolayı yaparlar. Yani kendilerine benzeyen insanlardan oluştururlar ve herkesin kendilerine benzemesini isterler. Kendilerine benzemeyen Ya da onlar gibi davranmayan insanları ise düşman olarak görürler. Bu nedenle çok belirgin ayrımcılık yaparlar. İki şey gördük. Ne dedik? Bir totaliter, faşist, gerici eğilimler iktidar olduğunda ayrımcılık artar. Tam tersine işte demokratik hakların alındığı, demokrasinin önündeki engellerin kaldırıldığı, eşitliğin ve özgürlüğün işte belli ölçülerde sağlandığı bir yerde ayrımcılığın gitgide azaldığını, yok olmaya doğru gittiğini görürüz. Bu yaşadığımız hayatın içerisinde olan bir şeydir ve bizim her an karşılaştığımız ve yaşadığımız bir şeydir. Bir kere daha belirtelim. Ayrımcılıktan tamamıyla kurtulmanın bir tek yolu vardır. İnsanlığın sınırsız, sınıfsız, sömürüsüz, komünal bir yaşamı kurması. Böylesi bir yaşam kurulduğunda da birçok olayda olduğu gibi ayrımcılıktan da söz etmek mümkün değildir diyorum. Ben bu bir kısa video olduğu için burada tamamlıyorum. Başka sorunuz yoksa bana bu fırsatı verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, Daha Güzel Bir Yaşam Mümkündür programımız sona erdi. Görüşlerini bizimle paylaştığı için konuğumuza çok teşekkür ediyor. Başka programlarda buluşmak üzere iyi günler, mutlu yarınlar diliyorum.